Bakın içerisi ne kadar pis. Bu bir su arıtıcısının iç kısmı. Az önce çıkardık. Hurdacı parçalarken onun elinden aldım. Evet, filtrelerden birisi de bu. İçerisinden su geliyor. Baş kısımları sabit. Dışından çıkıyor. Bak. İçtiğimiz suda ne kadar kirli olduğunu ve su arıtıcısının ne kadar suyu arıttığını gösteriyor. Başka kırdım mı?
Abi.
He?
He?
Bu da başka bir filtre.
Hani 4 tane oluyor, 5 tane oluyor aslında.
Şimdi bir de bunu yıkayalım bakalım suyla. Yerleri gör.
He?
Bunu da temizlenen yerleri gör. Ne kadar kirli su geliyor.
Çok kirlenmiş abi.
He. Hemen kendini belli ediyor.